Fuat Uğur, Kılıçdaroğlu kendini aday gibi göstererek Erdoğan'ı nasıl bir tuzağa çekmek istiyor? Önceki yazımda belirtmiştim. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili hazırlanmış son belgeseli izledikten sonra galiba artık aday olmaya hazırlanıyor demiştim. Türkiye'nin Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra geçen seksen yılına ve Atatürkçülüğe hayli eleştirel gözle bakan Kılıçdaroğlu'nun sözleriyle röportaj için seçilen Nagehan Alçı gibi konuşmacılarıyla C H P'yi liberal sosyal demokrat bir çizgiye oturtan belgeseldi. Karşımızda nihayet saklamadan ve takiye yapmadan her fikrini açık açık söyleyen, Atatürkçülükle ciddi bir hesaplaşmaya giren Dersimli Kemal vardı. Hepsinden öte artık Cumhurbaşkanlığı adaylığına hazırlanan bir Kemal Kılıçdaroğlu'nu gördük. Allah Allah dedik ve bir işaret koyduk ama baktık arkası geldi. Gerçek ismi Ahmet Sonuç olan Jahrein takma adlı internet ünlüsünün, yani Twitch ünlüsünün yayınına konuk oldu. Jahrein bir önceki yayınında Kudüs elden mi gidiyor? E gitti. Bize ne lan? Oğlum orasını Araplar düşünsün. Bu arada İsrail kalp ya kalp diyen Siyonist aşığı biri. Sözüm ona Z kuşağına seslenmek için en lakayt tipini tercih eden Kılıçdaroğlu yayında aynen şöyle dedi. Bu gençlik özgürlük istiyor. Attığı bir tweet nedeniyle sabahın beşinde evinin kapısının polisler tarafından çalınmasını istemiyor. Onlara bu özgürlüğü vaat ediyorum. Emin olun, seçildiğimde hakaret etmemek kaydıyla bana her türlü eleştiriyi özgürce yapacaklar. Söylediği çok net. Seçildiğimde. Yayının bir yerinde de ellerini ovuşturarak ve tuhaf biçimde gülerek, biliyor musunuz? Erdoğan benden korkuyor. Karşıma çıkmaya korkuyor diyor. Kılıçdaroğlu ilk kez bu kadar kesin ve net bir dille adaylığının ipucunu verince neler oluyor diye sormaya başladım. Tayyip Erdoğan'ın karşısında zayıf bir aday olduğunu çok iyi bilen Kemal Kılıçdaroğlu, neden Cumhurbaşkanlığına aday olacağını açıklıyordu. Sonunda aldığım bilgiler beni doğru adrese götürdü. Kılıçdaroğlu adına C I A ve FETÖ demeyelim de ajans diyelim, oradan aldığı sufleyle aday olacakmış gibi açıklamalar yapıp, nasıl olsa Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak, bundan iyisi Şam'da kayısı düşüncesine kapılacak olan Tayyip Erdoğan'ın erken baskın seçim kararı alması için ona yem atmakta. Yem de bizzat kendisi. Burada Erdoğan kazanamayacağı seçime girmez algısından hareket ediyorlar. Oysa ajansın kenarda demlendirdiği aday başka. Bunu en başta Kılıçdaroğlu biliyor. Mansur Yavaş. Ekrem İniş'te Mansur Yavaş en güçlü aday gibi duruyor. Erdoğan'ın rakibi olarak. Kısaca karşısındaki adayın Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu düşünecek olan Erdoğan bir erken seçim kararı aldığında karşısına pat diye Mansur Yavaş'ı çıkaracaklar. Bu sinsi tuzağın sebebi Erdoğan'ı devirebilmek için başka uygun bir moment, yani an dönem yakalayamayacak olmaları.
Çünkü onlar da çok iyi biliyorlar ki pandemi birkaç ay sonra bitme noktasına gelecek ve hayat normale dönecek. Ekonominin toparlanması ise yedi sekiz ayı bulacak ama birkaç ay içinde olumlu etkileri de görülmeye başlanacak. Şu anda pandemi yasakları nedeniyle sıkıntı içinde olan, hatta burnundan soluyan esnafın, iş adamının ve vatandaşın oyunu alabilmek için başka uygun fırsat bulamayacaklar. Öte yandan İsrail ve A B D'nin fonlayıp silah desteği verdikleri terör örgütleri birer birer tükeniyor. P K K terör örgütüne bu yılın ilk beş ayında katılanların sayısı kaç biliyor musunuz? Sadece iki kişi. Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'ın kuzeyindeki geniş bir bölgeyi artık kontrolünü almak üzere ve hedefi Erdoğan verdi. Kandil. A B D heyetiyle görüşmeye giden P K K'nın üç numaralı adamı Sofi Nurettin MİT tarafından keklik gibi avlandı. MİT, Kenya'daki Fethullah Gülen'in kardeşinin oğlu Selahattin Gülen'i paketleyip Türkiye'ye getirdi. Ardından diğerleri geldi. O kadar sıkıştılar ki artık son kozlarını oynuyorlar. Yalanlanan iftiralarla İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu ve Binali Yıldırım'ı hedef alıp yeni bir on yedi yirmi beş Aralık peşinde olmalarının amacı da bu. Musab Turan adlı Kripto Anadolu Ajansı muhabiri, FETÖ yöntemiyle iki bakana soru sorma adına iğrenç biçimde propaganda yaparak kendini neden patlattı sanıyorsunuz? Süleyman Soylu istifa etsin, sokaklar karışsın, algı operasyonu ve kara propagandanın yardımıyla da iktidar erken seçime zorlansın ama bu arada Erdoğan'ın karşısına da Kılıçdaroğlu gibi kolay bir aday çıkıyor görünsün. Bulanık suda balık avlayıp erken seçimle ülkeye çökmek ve yağma sofrası kurmak istiyorlar. Dün Tuncay Özkan Kılıçdaroğlu aday olursa yüzde yüz kazanır, her şey üzerine iddiaya girerim diyerek oyunu iyice açık etti. Bir şey söyleyeyim mi? Yemezler.